Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Çankırı nereye bağlı sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detaylı olarak aktarımı gerçekleştirelim. Çankırı, Türkiye'nin İç Anadolu bölgesinde bulunan bir ildir. Kuzey ilçeleri Karadeniz bölgesinde kalan il, kuzeyde Karabük ve Kastamonu, doğuda Çorum, güneydoğuda Kırıkkale, güneyde Ankara ve batıda Bolu illeri, Bolu illeriyle çevrilidir. Çankırı ilinin nüfusu yüz doksan iki bin dört yüz yirmi sekizdir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.